Yo, e, merhaba arkadaşlar. E, Bugün Minecraft oynayacağız ve e, yani, e, yani çok fazla şey değişti bu süre çapında. E, Okulumu bitirdim. E, Üniversiteye giremedim <laughs> maalesef çünkü giremedim. Neyse oralar e, farklı konular. Oraya girmeye pek fazla gerek yok ama devam edeceğim okumaya. Sadece bir kısa bir ara vermiş gibi olayım. İyi düşünüyorum. E, Zaten şu an balkona çıktım ve mikrofon elimde bir şekilde kayıt alıyorum. Ee, biraz bu konuları rahat konuşmayı seven bir insanım, ben öyle diyeyim. Ee, bu beş yıl çapında kafa yapımı olsun. Yani ilk videoma bakarsanız yani ses konusunda da büyük bir değişim var diye düşünüyorum ben. Yani düşünüyorum değil öyle zaten. Ee, yani nasıl desem, hayat gerçekten yani bu beş yıl içinde çok fazla değişti ve sıkıcı durumlar yaşanıyor şu an diye düşünüyorum. Ee, diyeceksiniz YouTube'a geri dönme fikri falan nereden çıktı? Aa, aslında bir yerden çıktı yok. Yani son zamanlarda eski yani geçmişe duyduğum özlem falan filan arttı ve böyle yani Avrupa'da ya da Amerika'da her neyse yani yeni hala çeken var ve izleniyorlar da. Yani yeteri kadar izleniyorlar bu Minecraft P V P kanalı için. Bence de güzel izleniyorlar. Ben de bunu gördüm ve şansımı denemek istedim belki. Yani bir şekilde tutar ve biz de ayakta tuturuz. Ayakta tutunacak için yani para için falan değil. Yani P V P belki belki yani şu an yani dönmek istesem dönerim çok güzel bir şekilde ama kendimi ona şu an tam olarak hazır hissetmiyorum. Yani bu videodan sonra ne zaman video atarım onu hiç bilmiyorum ama büyük atacağım. Atacağım. <laughs> Tamam atacağım. Ya, şimdi başlayalım. Ee, arkada da yani bu videonun üstüne konuşuyorum. Yani sonradan kayıt alıyorum rahat konuşmamak için. Ee, beş yıl içinde ne oldu? Ee, YouTube'u bıraktıktan sonra işte e, nasıl desem e, çok rutin bir hayatım oldu. Okul, gel git. O süre çapında çok fazla kız arkadaşım falan oldu. İşte öyle. E, hiçbirini tutunamadım bu arada. Burada açık konuşmak istiyorum. Hiçbirini tutunamadım ve gerçekten de saçma da çok salaş dönemler geçirdim. Yani bunlar salaş dönemler değil aslında bir tecrübe. Yani öyle. Şimdi e, bu beş yıl içinde de kız arkadaşlarım çok fazla oldu. Pişmanlık yaşıyor muyum? Yaşamıyorum çünkü hepsi bir tecrübe. Bunlar sizin için de geçerli yani. Eğer bu videoyu izleyen küçük arkadaşlarımız, kardeşlerimiz ya da hala böyle kendine güvence olmayan abilerimiz, ablalarımız, kardeşlerimiz falan her neyse. <laughs> Kardeşlerimiz. Neyse. Ee, gidin arkadaşlar açılın. Kim varsa, kim hoşunuza gidiyorsa yazın. on tane kız varsa yazın. Ege Fitness diyor ya, yüz tane kız yazın, on tanesi sizin olsun. O mantıkta aynı. İşte Şu an on sekiz yaşındayım bu arada. on sekiz yaşına girdim. YouTube'a işte iki bin on altıda benim normalde daha geçmişim var da hesabım falan kapandı, YouTube falan açtım. Sonra da çok isteyerek video çekmedim zaten. Sonra işte YouTube bıraktıktan sonra hep rutin, okula git gel. Yavşaklık yap biraz, açık konuşacağım şimdi. Ee, Kız arkadaş edinmeye çalışma falan, yengeçlik dönemleri. İşte e, dediğim gibi kız arkadaşlar falan filan. Depresyon dönemleri, üzüntüler, bunlar hep e, o yaşlarda olması gereken tecrübe edilebilecek şeyler. Ama e, o zamanlar tabii bunu fark etmiyorsun falan filan, üzülüyorsun. Ta kafaya takıyorsun. Ta kafaya takılacak şeyler değil ama o zamanlar bilmiyorsun zaten. İşte bu, bu yaşa gelince anlıyor insan. Her neyse işte. Ama bilgisayarın başında oturup bilgisayar önce bunlar geçiyordu ve gerçekten de iyi geliyordu. Ee, işte iki bin on dokuza kadar çok güzeldi. Yani C S oynuyordum. Köpek gibi C S oynuyordum. Takıma falan da girmiştim hatta. Takım ismi vermeyeceğim. Bayağı ilerlemiştim Counter'da. Sonra bilgisayarım bozuldu iki bin on dokuz Aralık'ta ve yeni bilgisayarımı daha bu sene aldım. Çünkü bilgisayar ihtiyaç olduğunu düşünmüyordum biraz. O iki bin on dokuzdan iki bin yirmiye kadar kendime vakit ayırdım. Ee, ne kadar kişisel gelişimler falan uğraştım işte. Spor falan filan. Öyle. Ee, işte yakında da yurt dışına taşınma ihtimalim var. E, taşınma ihtimalim var mı? Yok. Gerek yok yani. Taşınma ihtimalim yok. Gideceğim garanti. Ama e, biraz ona hazırlanmam lazım. Kendimi hazır etmesi hissetmem lazım. Çünkü bunları düşünerek yapması gerekir insan. Yoksa sıkıntı oluyor gerçekten hayatta. Ee, sonra şimdi biraz YouTube'dan, YouTube'dan bıraktıktan sonra ne oldu? YouTube'a geri dönme falan düşünme konularına geleyim. YouTube'a geri dönmeyi düşündüm ama kendimi hiçbir zaman nasıl hissetmedim. Kendimi iki bin on dört, on beş, on altı P V P ortamları varkenki gibi hiçbir zaman motive olarak hissetmedim. Video çekeyim, mutlu mutlu hiçbir zaman video çekemedim yani o P V P bittikten sonra benim için. Ee, severek, severek video çekmeyince de bir şey olacağını düşünmüyordum ve gerçekten olmuyordu. Denedim birçok kez. Bu kayıtlar denedim, olmadı kayıtlar, kayıtlar denedim. Hiçbiri de yani gerçekten ruh gibi, ölü bir ruh gibi bir sesim vardı. Ve insanları zaten yani insanların zaten yani morali bozuktur çoğu kişinin diye düşünüyorum. Ülkede e, benim yani insanları eğlendirmek istiyordum ama o ruh yani o eğlenceli, ben bile mutluyken nasıl insanları mutlu edebilirim ki? İçimdeki kötü ruhu yansıtsam yani öyle bir video çeksem kimse eğlenmez. Öyle. Ondan sonra e, bilgisayarım bozulduktan sonra e, biraz çevreye kendimi adapte etmeye çalıştım. Adapte zaten yani dışarı falan çıkmak falan o şey asosyallikten bahsetmiyorum. Biraz da arkadaş ortamlarına uyum sağlamaya falan çalıştım ama gerçekten benim oturduğum şehirde adam akıllı insan olduğunu ben açıkçası düşünmüyorum. Yani adam akıllı insan dedim, benim yaşıtımdakilerden bahsediyorum. Hepsi bir havalı. Starbucks'a gideyim, sigara, kahve, ses bombası ve gerçekten aptalca geliyordu bana. Ortamlara girmeye çalışırken aptalca gelmiyordu. Havalı görüyordum onları. Ee, birkaç tane insanlarla tanıştım. Ama gerçekten onlara pişman değilim. Çünkü insanların ne kadar iki yüz olduğunu falan gördüm. Öyle. Ama tabii ben de yani mükemmel bir insan olmadım hiçbir zaman. Şu anda da olduğumu düşünmüyorum. Hiç kimse mükemmel değildir. Ama e, mükemmel olmaya yakınlaşmak biraz daha yani bir şey uğraştığını bilmek güzel oluyor. Ve her zaman bir şeye artı etme, artı koy üstüne ve gerçekten iyi oluyor. Yani kendini iyi hissettiriyor. Kendini geliştirmek insana iyi geliyor. Tek rakibin bu dünyada sen ol. Kimse, ay konuşamadım. Kimseyi takma, tamam mı? Öyle. Ee, bir şeyi zorlamaya da fazla gerek yok. Kız arkadaş olsun yani bir kız sana yazdığında ya da kız sana yazdığında her neyse kız seninle beraber olmak istiyorsa, olmak istemiyorsa olma. Yani kimse kimse zorlayacak diye bir şey yok. Ee, öyle. Ama e, hiç bu şekilde pişmanlık duymadım bu olanlardan. Yani YouTube'u bıraktıktan sonraki dönem gerçekten güldüm, eğlendim, aldım. Yani tecrübe edindim, tamam mı? Gelecekte belki böyle şeyler karşıma çıkınca o zorlukların karşısında nasıl duracağımı falan öğrendim. E, aileme vakit ayırdım, kendime falan filan. Öyle derken zaman zaten geçti ve şu an bugün de bu konuşmayı yapıyorum. Ee, bakalım şimdi neler olacak. Ben YouTube'a geri dönmeyi istiyorum şu an. Ve gerçekten de bu şekilde P V P yani benim şu an yani dönersem de biraz olsa da P V P hatırlatmak isterim. O eski günlerin tadını videolarımda vermek isterim. Kaliteli içeriklerle, kaliteli videolarla gerçekten kaliteli videolar yapmayı düşünüyorum. Ve, e, bu dönemdeki, bu aralıklardaki yani bu YouTube bıraktan sonraki en büyük gelişimim için müziğe başladım ve gerçekten de şu an yani altta Spotify falan, ay konuşamıyorum. Lanet olsun. Spotify hesabı falan koyarım, bakarsınız. Yani bence güzel parçalar var. Bir bak, reklam yapmıyorum bu arada. <laughs> İsteyen varsa gidip bakabilir. Ama e, müzik gerçekten insanın hayatında çok önemli bir yer kaplıyor. Ben onu fark ettim ve gerçekten ruh değişimlerinde olsun, kendini motive etmekte olsun, gerçekten insana çok iyi geliyor. Ama tabii dozu kadar var. Yani dozunu kaçırırsan veya kendini kaptırırsan, şu an Türkiye'deki çoğu genç öyle. Ee, bence kaliteli şeylere bakın. Yurt dışındakileri dinleyin. Yani biraz yani dil öğrenmek istiyorsanız falan yurt dışına bir göz atmanızı kesinlikle öneririm. Ben bu şekilde ve üç aylık bir İngilizce kursuyla şu an İngilizcem full ve gerçekten İngilizce çok güzel konuşuyorum. Eğer isterseniz de yani bir, bir, bir ara İngilizce video çekmeyi denerim. Heyecan yapmazsam tabii, çünkü önceden hiçbir şekilde İngilizce video çekmedim. Denedim o, o zamanlarda hiçbir şekilde İngilizcem yok. Sadece biraz biliyordum. Oyunlar edecek kadar o kadar. Ama şu an iyi. Yani çekerim isterseniz. Bakalım ya şimdi neler olacak. Zaten video on iki dakika on bir dakika. Şu an hiç fikrim yok. Videonun süresi aklımda, ona göre kayıt alıyorum. Belki şu an video bitmiştir. Ben bir müzik, yani müzik demişim, resim ekranında bir konuşma yapıyorumdur ama arkadaşlar kendinize gerçekten değer verin. Çünkü hiç kimse sizden değerli değil. Ee, hayatınıza bakın ve yolunuza bakın. Yani Aileniz dışında e, yani herkesin ailesinin iyi değil. Yani bu bir gerçek. Herkesin ailesi dört dörtlük değil. Kimi ailesiyle iyi değildir, kimi ailesiyle iyidir, kimi arkadaşıyla iyidir, kimi arkadaşıyla iyi değildir, kimi, yani anladınız demek istediğimi. Kimse sizden değerli değil. E, kendinizi olabildiğince geliştirin. Ee, YouTube'u falan başlamayı düşünenler varsa da bu YouTube işini kesinlikle iş olarak göze bakmayın. E, gidin okulunuzu okuyun falan işte. YouTube'u bir ek gelir olarak şey yapın. İşte asıl işiniz hiçbir zaman YouTube olmasın. Çünkü YouTube'da hiçbir zaman kalıcı olamazsınız. Yani isterseniz yirmi milyon aboneniz olsun. Yani bir süre sonra batıyor. Böyle birçok kanal var yurt dışında ve bakarsanız da adamların son videosu zaten yani adam yirmi milyon demeyeyim de yani yetmiş yedi milyon abonesi var ve adamın videosu beş bin on bin dinleniyor. Onlar da zaten bu kanal kim falan deyip bakıp çıkıyorlar. Ne ara abone oldu falan yazıyorlar. Yani YouTube hiçbir zaman e, başlamayı düşünen varsa asıl geliriniz YouTube olmasın. Okulunuzu, sınavlarınızı çalışın, hafta sonu oturun video çekin işte boş zamanınızda pazar günü olsun. Ama hiçbir zaman okulunuzu, işinizden e, etmesin YouTube. Yani öyle zevkini yapın, video çekin. Video çekmek güzel bir şeydir. Ee, insanı rahatlatıyor. Şu an benim yaptığım gibi. Bakalım şimdi gelecekte ne olacak önümüzdeki aylarda. Yurt dışına çıkarsam, çıkarsam çıkacağım. <laughs> Ee, çıktığımda güzel ekipmanlar dizip güzel bir P V P Minecraft diyeyim. P V P'ye söz vermek istemiyorum. Yani P V P'ye söz vermek istemiyorum dediğim, e, bir süre çalışıp da eğer istediğimi elde edemezsem de yani Türkiye'dekiler P V P artık bitti cidden kafasındaysa Minecraft çekerim. Minecraft ben iki bin on birden beri oynuyorum ve gerçekten beş yıl, beş yıldan beri oynamıyordum ama geri döndüğümde gerçekten hala yani beş yılda sonra biraz olsa da biraz yani güzel zevkli aldım yani iyi de. Ama bakalım şimdi ne olacak dediğim gibi. Ee, video çekeceğim, atacağım ama günlük atmayacağım. Onu söyleyeyim şu anlık. Biraz ilerlersem belki denerim onu. Yani bakalım ya. Yani şu an net bir şey söylemek istemiyorum. Ee, bu videoyu ben sonradan kayıt alıyorum ve gerçekten böyle yapmak daha iyi oluyor benim için. Şu an çünkü rahatça kendimi ifade ediyorum. Çünkü oyun oynarken böyle akıcı konuşamam. Değil mi? <laughs> Yani oyun oynarken oyuna odaklanıyorum. Bir yandan bir yandan konuşurken bu kadar akıcı konuşamam. Dediğim gibi kendinize önem verin. Kendinizi üzmeyin. Hayat kısa. Yani ailenize vakit geçirin. Arkadaşlarınıza gidin, kahve için. Ama şu an bunlar biraz zor. Çünkü her şey bağlı. Her neyse daha fazla uzatmayacağım. Ee, biraz da konu diğer videolara kalsın. Kısacası böyle YouTube'dan, YouTube'dan sonra ne oldu falan filan anlatmak istedim. Böyle. Bakalım şimdi gelecekte ne olacak? Bunu hep beraber göreceğiz. Sizleri seviyorum arkadaşlar.
Video çekin. Bir canınız sıkılırsa YouTube kanalı açın ama dediğim gibi hiçbir zaman ana işiniz bu olmasın. Zevkini yapın. Çünkü YouTube hiçbir zaman sizi kalıcı olarak ah yerini almaz. Bir an yirmi milyon olmuşsunuz, bir anda tak. Kanalınız kapanmış. Her neyse, kendinize bakmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Meko'dan bay bay. Bay bay arkadaşlar. Öptüm hepinizi.